Merhaba arkadaşlar, Port Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda da böyle sıfırdan e, döndürme aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. Döndürme aracımızın kısa R. Böyle bir e, yıldız yapalım. Ardından şöyle döndürme aracıyla bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Bu videomuz bu kadardı. Bu videomuzda yıldız aracını döndürmeleri bahsettik. Ee, Port Teknoloji kanalımıza Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Ee, bu videomuz bu kadardı. Ee, Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.